Egzersiz yapanların beslenmelerine daha fazla özen göstermeleri gerekiyor. Çünkü egzersizde amacımız yağ kaybını sağlamak ve kası kuvvetlendirmek ya da her zaman formda kalmak, kas kuvvetimizi arttırmak. O yüzden egzersiz yapanların birinci temel gıdası doğru karbonhidratı almak. Doğru karbonhidratlar kompleks karbonhidratlar anlamına geliyor ki bunların başında yulaf var veya tam tane tahıllar, tam buğday, tam çavdar gibi ürünler var. Mutlaka egzersize girmeden önce karbonhidrat deponuzun doğru karbonhidratla dolması gerekiyor ki enerji için kaslarınız bu kuvvete sahip olsun. İkincisi yumurta. Protein de egzersiz yapanlar için hayati önem taşıyor ve bu noktada örnek protein, anne sütünden sonra en değerli protein kaynağımız yumurtanın mutlaka beslenmenizde olması gerekiyor. İsterseniz haşlama yumurta yiyin, isterseniz e, omlet yapın ya da bol sebzeli menemen yapın ama mutlaka her gün yumurta yemiş olun. Üçüncüsü egzersiz dostu bir meyve muz. Hatta muzla birlikte kayısıyı da aynı gruba dahil edebiliriz. İkisinin de özelliği e, yüksek derecede potasyum içeriyor olmaları, lif içeriyor olmaları ve iyi bir karbonhidrat olmaları. Bu krampları önlüyor ve spor öncesi yanında güzel bir protein desteğiyle tokluk sürenizi de uzaltıyor. Peki o zaman dördüncüsü ne olsun? E, yulafın ve muzun yanına gelebilecek bir protein kaynağı. Dördüncüsü süt ya da yoğurt. Mutlaka olmalı beslenmenizde egzersiz yapıyorsanız, çünkü içinde bir de ekstradan konjüge linoleik asit dediğimiz, hatta dışarıda C L A diye tablet olarak satılan önemli bir madde var. Mutlaka tüketin. Geldik beşinciye, yağlı tohumlar efendim. Nedir yağlı tohumlar? Fındık, badem ve ceviz de sporcunun mutlaka tüketmesi gereken besinlerden birisi.